Gördün mü? Eserhane oldu da şey yapmışlar ha.
O da yaptı.
Poşet vereyim mi?
Poşet ver oğlum. O da yaptı ya.
El yapımı oklava.
Bu ziraat firması işte şeyinin Elazığ kulesinden. Yolladı mı? İstanbul'a da yolladıydım bunu.
Köşet. Köşet.
Sen pencereden aldın aynı. Evin yanlarını çek böyle, evin yanlarını komple.
Bunu elime versenize.
Beni çek böyle aynı beni. Bana resim, normal bir resim çeksene Allah aşkına.
Dayı sen nereye gidiyorsun? Dumantepe'ye.
Ambarın önüne bana bir çek böyle bir tane.
Dayı Hasanlara kızma lan benim.
Elmayı kime vereceksin ana?
Berat bunu bırak sen bana bir resim çek.
Hı?
Elmayı kime vereceksin elinde elmaları?
Ben çekemem ki bunların hepsini bırakıp.
Şenol'a.
Kime?
Ben buradayım.
Şenol'a veriyorum ta.
Süleyman nereye gidiyorsun?
Cenazeye gidiyorum abla.
Baba ben de gelebilir miyim?
İyi bakalım.
Baba, baba. Bir de şey yazıya bakar mı? Baba.
Ben şunu da koy şunu.
Ana hepsini verdin ya.
Benim kaynanam bana verir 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 bana bakar.
Hep vermiyorum ya. Me.
Horozu yedi dün ana, elmaları verdim. Bu ne ana? Ne kadar çok seviyorsun ana. Öbür damatlar kızar bak.
Hepsini severim ben.
Her gelene horoz kesiyor musun sen?
Keserim ne olacak ki?
Allah Allah.
Keserim. Öyle işte keserim. Ölünce yok. Gerisini Allah bilir.
Sen Allah gecinden versin ana ya.
He.
Ya bir şey diyelim.
Sağlığın. Yine gel unutma. Birkaç gün kaldı değil mi? Vallahi.
Kalabilsek keşke ana da işte.
Kalıyız kalsaz da.
Kalamıyor. Murat'ı bir gün bile durduramıyor. Bak Cuma'ya kadar dursa bari.
Kızın yüzünden durmaz.
Hiç bilmiyorum ana. Çıkıyorum ana dışarı.
Bu kedi ben tarlada çalışıyorum. Akşama kadar yanımda yatar. Eve gelirken de gelir bana.